Anne. Anne. Numara yapmıyorsun değil mi?
Yok ne numarası, 10 dakika geçti.
Mukaddes Hanım.
Anne. Anne.
Ah kaldıramadı kadın. Hık diye gitti.
Evet sayın seyirciler, çifte nikah bütün yurtta sevinçle kutlanıyorken sevinçten bayılanlar da yok değil. Mukaddes Şekercizade kızının sevincine ortak olurken ne olduğunu anlamadığımız bir şekilde gözleri belerdi ve koca bir çam gibi devrildi. Analık kolay değil.
Elif kapat şunu kapat da kadın burada canıyla mücadele ediyor kapat.
Anne, abimin en mutlu günü bugün, kaydetmeyelim mi?
Elif.
Aman be gıcık, biz senin için burada neler yapıyoruz?
Yeter de yeter. Yeter kapat.
Ne oldu bana?
Anne, anne iyi misin?
Ben hiç iyi değilim. Ay başım şişmiş benim.
Bayıldın. Bu kez gerçekten bayıldın. Ne oldu? Ağrı mı var?
Memur kardeş. Bak bu kadın normal değil. Koskoca emniyeti peşine takmış buraya getirmiş ya.
Vallahi o konu hakkında ben fazla bir şey bilmiyorum ama.
Bak bu konuda kesin bir yanlış anlaşılma var.
Bu nasıl yanlış anlaşılma kardeşim? Bu nasıl yanlış anlaşılma? İçişleri Bakanlığı bile devreye girdi biliyor musun?
Bak bir dakika. Bak şimdi bu adam bu kızın abisi. Bu kadının oğlu, benim kızımın da kocası. Yani benim damadım oluyor.
Damadın.
Evet. Bu Mukaddes Hanım da benim dünürüm aslında. Evladım söylesene. Ortada bir yanlış anlaşılma yok mu?
Memur bey. Evet, reis babam. Babacım, kayınpederim benim. Evet, eşim ve kız kardeşim Orhan'ı da alıp böyle biz bir dağ evin böyle bir yerde tatil yapalım demiştik.
Allah'ım yarabbim. Bu kadar işin gücün arasında bir de zır delilerle uğraşıyorum ya. Hanımefendi hiç kusura bakmayın. Bu kadar işin gücün içinde devlet memurunu oyalamaktan hakkınızda işlem başlatacağım. Ne?
Biraz daha zorlarsan onlar bizim hakkımızda işlem yapacaklar.
Niye?
Şekercizade onlar.
Yapma ya.
Kanıtma işte, hadi gidelim.
Tamam hadi toplan gidiyoruz. Hadi size iyi günler.
İyi günler.
Hadi gidiyoruz.
Hadi yavrum, hadi Selin'im. Gidiyoruz. Hadi Fatih yürü.
Anne ne yapıyorsun ya çocuk gibi?
Oğlum bunlarla daha fazla muhatap olamayız çocuğum hadi.
Hiçbir yere gidemezsiniz.
Gelinimle damadımı buradan hiçbir yere bırakmam.
Ya Şevket amca, anne bir sakin olun tamam.
Babacığım bak, koskoca insanlarsınız. Yapma böyle hadi.
Çocuklarımı alman için cesedimi çiğnemen lazım Şevket Bey.
Sen bilirsin. Sonuçta gelinimi alacağım senden.
Alacaksın.
Anne ayıp, ayıp.
Bak görüyor musun Fatih? Bu insanların yanında seviyemden taviz vermeye başladım. Oğlum ne olursun hadi daha fazla avamlaşmadan götür beni eve çocuğum.
Ya anne ben Zeynep'i bırakmam, bırakamam.
Ay yeter ya Zeynep, Zeynep. Bıktım bu Zeynep'ten, hadi yürü.
Yok öyle yürümürü. Gelinimi buradan hiçbir yere bırakmam.
Bak hala gelinim diyor. Şevket Bey, Şevket Bey bu nikahın benim için hiçbir geçerliliği yok.
Oğlum karına sahip çıksana.
Ya dayı, karın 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 deyip duruyorsun. Ne diyorsun ya?
Ulan yoksa...
Tamam, tamam, tamam. Selin.
Sakın yaklaşma.
Gelinimin yeri benim yanım. Ha, sen vermezsen ben zorla almasını bilirim.
Baba biraz sakin olsana artık. Fatih sen de bir şey söylesene.
Lan ne söyleyeyim, ikisi de çıldırdı.
Tamam lan. Verme kızı. Ben de vermiyorum o zaman kızı.
Hay hay. Verme kızını. Ben senin kızına meraklı mıyım? Al başına çal.
Anne ne yapıyorsun ya? Ben Zeynep'i bırakmam diyorum. Ölsem de bırakmam. Zeynep nereye, ben oraya.
Fatih!
Ne?
Bana bak. Bunca yıllık annenim şu 3 kuruşluk kız için beni sattın ha. Yazıklar olsun sana. Puh. Oy. Hadi git şimdi karının yanına hadi. Gel gel. Al sen de kızını. İstemiyorum kızını falan. Ama kızımı vermeyeceğim sana. Şevket, bu burada bitmedi.
Yeter ama Mukaddes Hanım teyze. Selin yengemi de alacağız, Fatih eniştemi de. Bak vallahi nikah kaydını yayınlarım internette, görürsünüz o zaman rezil olmayı.
İnternet mi?
Hı hı. Tek tuş yeterli.
Dur! Dur yavrum, dur.
Yok artık. Beni burada bırakmayacaksın değil mi anne?
Yavrum, görmüyor musun çocuğum? Her türlü rezillik var bunlarda, baksana. Resmen şantaj yapıyorlar. Düşünsene internete düştüğümüzü. Ay skandal üstüne skandal vallahi. Yeterince rezil olduk yavrum. Yani daha fazlasını kaldıramayız.
Ne yani beni burada mı bırakacaksın? Anne sana inanamıyorum ya. Ya siz delirdiniz mi? Mal mıyım ben alacak verecek davası? Gitmiyorum ben hiçbir yere.
Tamam kızım, tamam, tamam. Ben anlayışlı bir adamım. Düğüne kadar sana süre. Yalnız bir şartım var. Kocan da seninle kalacak.
Ne?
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 Ne? Ne?
Ya dayı ne diyorsun sen ya? Ya iç güveç gibi ben bunlarla mı yaşayacağım?
Oğlum saçmalama. Bak eniştene, karısını hiç yalnız bırakıyor mu? Sen de karının yanında kalacaksın. Düğüne kadar.
Bir de gitmiş polise hep birlikte tatile çıktık diyor. Göstereceğim ben sana tatili. Hepinize göstereceğim tatili. Alo. Fehmi.
Efendim Mukaddes.
Neredesin sen?
Selin'i arıyorum Mukaddes.
Nerede arıyorsun Fehmi Selin'i? Buldum ben. Hadi gel eve gel.
Ah çok şükür. Neredeymiş günlerdir?
Gözün aydın Fehmi'cim. Kızın evlenmiş. Alo? Fehmi iyi misin?
Babaanne.
Hemen Niyazi Bey'i çağırsınlar.
Asım, Asım.
Asım Bey'i.
Bırak şimdi aile doktorumuz başlayacak. Kadın çok yaşlı kaldıramayabilir.
Babaanne.
Kaldır. Beyine kan gitsin.
Nabız var. Ne yapıyorsun?
Günay! Kolonya getir.
Ne yapıyorsun kadına?
Kan gidecek beyine, kan gidecek.
Merak edilecek bir şeyiniz yok. Tansiyonunuz artmış. Şimdi şunu kullanın. Benim de kullandığım bir ilaçtır. Reçetedeki ilaçları bir an önce tedarik edin.
Tabii birazdan aldırırız.
Teşekkürler Asım Bey.
Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim doktor.
Sağ olun.
Babam iyiymiş. Birkaç kırık var o kadar.
Biz reçetedeki ilaçları alalım o zaman.
Alalım. Günay geliyor babaanneciğim yanına, tamam?
Sen sakın yerinden kalkma, dinlen babaanneciğim, tamam mı?
Selin.
Efendim sultanım.
O çocuk sana bir şey yaptı mı?
Hayır babaanne yapmadı. Ya vallahi yapmadı, yeminle yapmadı. Sen kendine iyi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.